Üçüncü videosuna pardon başladım.
Yine iki kere hoş geldiniz deme.
Evet abi. Hepinize başarılar dilerim. Hepinize başarılar dilerim.
Bir daha.
Hep.
Hepinize basarlar diyorum der gibi. Önce kendimizi tanıtalım.
Aa pardon. Karın gurultumu almaz değil mi ses? Hepiniz hoş geldiniz. Pasapora... Pardon. Hepiniz PASOPARA TV.
Balonu tutmaya devam edecek. Diğer arkadaş da balonu patlayacak. <laughs> Balonu patlayacak. <laughs> Diğer arkadaşın da balonu patlayacak. <laughs> Diğer soruya geçerek devam edeceğiz. Sormak
O halaya girdim ben bu arada. Giriş yapıyorum, böyle giriş yapıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Çok çok şey girdim.
Çocuk gibi.
Aynen çok.
Evet arkadaş. Çok yakın.
Şeyi söylüyor ya tekerleme olarak. İşte o tekerlemeyi ben söyleyemiyorum.
Bekle.
İşte kızlara gitmiyoruz.
Kayda.
3-1.
Evet.
3-1 girdik. Girelim, ben 3-1 diyeyim.
Şahin abi.
3-1 öndeyim.
Şahin abi neler yaptı?
3-1 öndeyim. <laughs> Şahin abi var ya. 3-1 evet. Mert önde.
Evet.
Kaan şey diyecek, çok kötü çıkıyorsunuz. Ses deneme.
Alo 1 2 3 4 5 6 7 31 sıcı sıcı.
Açık açık şu an sesli. Ama biraz yüksek gibi sanki.
Telefonu.
Bak.
Ses.
Alo alo 1 2 3 geliyor.
Deneme ses ses deneme. Peki bize her heyecanlı vermiyor direkt ses.
Tamam.
Başlıyorum.
Başla artık.
PASOPARA TV kanalından herkese merhaba. Bir dakika Kaan, şimdi niye güldün? <laughs>
Çok yüksek girecekmiş gibi <laughs> şey yapın.
Evet.
Hepinize merhaba. Sarhoş tayfa kalktı. Kardeşim gidiyor musunuz? Allah'a emanet, sağ olsun.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Eyvallah, sağ olasın.
Teşekkürler kanka.
Hatırladık hatırladık, hatırlamaz mıyız?
Ben hatırlamadım.
Hiç hatırlamadım, ben de hatırlamadım.
Ağzında kaşıkla en hızlı kat eden kazanacak.
Yol kat eden şey Hasan yazmış bunu kesin.
Yol kat eden kazanacak. Evet, Türkiye'deyiz zaten. Yarışması.
3-3.
Evet.
Gözüm.
Bu biraz farklı.
Ne? Ne? <laughs>
Bu biraz farklı.
Evet. Size PASOPARA TV kanalından merhaba. Pardon. Daha bir tık zor var mı?
İki kişi gözler kapalı yiyecek tamam. Birini
Sen gözleri kapalı olayı için yiyecek içecek aldın mı? Sos mos almadın mı?
Hayır.
Kanka yaptınız.
O yarışmaya kalmayız. Makası bırak, kesmeye devam mı edeceğim?
O zaman şurayı çeker misin Efekan? Bir de poşetin içinde hoparlörü saklamışlar.
Bir de hiç o açmamış gibi böyle.
Üniversite okumuyorsun herhalde falan.
Evet.
<laughs> Böyle yapıyor.
<laughs> Evet.
Evet.
Yaptım.
Değil mi oğlum?
<laughs>
Oğlum işte soruya dönüştü.
İnsanları
Ben bu
Hayır diyeceksin ki.
niye matematiğe sürüklüyorsun Kaan?
Bu ne lan?
Kara cahil.
Biraz zor ya bu, süre başlatmayalım bunda. Ama çok abartma.
Yine uyduruyor.
Çok abartma.
<laughs> Tamam ben buldum. Görüşmek üzere.
Baba bizim burçiler gidiyor. Gelin biz de bir oraya bir bakalım mı?
Lan kapanışı yapalım ya.
Ha, kapanış.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.